Ulan Kerem.
<laughs> Of, kurtarışı çaldım. Ve gol.
Kurtarışı çaldı ve gol attı, inanılmaz ya.
<laughs>
Bak ya. Hı, sen miydin beni patlatan? Al orası çocuğu.
Türk bayrağı var lan. Hack. Hack dedi, tek yedi ha. Yok, tek yedi hack dedi, öyle bir şey adamın adı.
Adamın profil fotoğrafındaki Recep Tayyip Erdoğan mı?
<laughs> Recep Tayyip Erdoğan Valve var. Abi Valve'ın gizli üyesi.
Abi o, o, o adamı... Oo, çok iyi fotoğraf. Bağırmayan taraftar.
Şu an çok fena bağırıyorlar kanka.
Bağırmayan taraftar. Koş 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 koş.
Helal be Semih.
Falcao be, Falcao.
Falcao.
Haydi. Koşuya bak bak bak, it gibi koşmuşum amına koyayım.
beş yapalım hadi hadi beş.
Hadi bir beş be.
Hadi attım gidiyor.
<laughs> Hadi be.
Attım.
Geçti.
Devam et.
Vur ona. Helal girdi.
Çok iyi paslaştık.
Harbiden. Hiçbiri dokunamadı. Muhammed vur ona. Çok güzel. Hadi.
Lan! Öyle öyle dönerim abi top.
Lan. Burnuma kaşıyordum. Uf uf bu gol çok güzel girdi.
Tamam ya. Abi o top nasıl döndü öyle ya? Gol mü?
Atarsın ona.
Gol diyenler orası oynuyor.
Ananı
Ha.
O gol.
sıçtım orada.
Gol bu arada.
Hadi kurtar. Bu, bu arada
Müthiş gol.
Uf.
Müthiş gol.
ben de az kalsın kurtarıyordum adamları. Kaldırdım aslında, kaleye vurmadım. As aslında aslında ben Kerem'e kaldırdım.
Bu arada çok güzel gol. Şekil vermiş.
Ben kaleye
Dur bekle bekle. Sakın bana dokunma.
Ah. Atamadım ben ya. Açım çok kötüydü.
Bak bak Babel böyle gelemiyor işte.
Kim Babel'in.
Bak bak işte Babel Kerem amına koyayım.
onlara alışamadım daha ya.
Oo! Allah kahretsin, o nasıl olmadı? Bırak geriye doğru, bırak. Bırak vurayım. Hadi be.
Ha, geri pas atayım değil mi? Ayağımın <laughs> gerisiyle.
Ay, atarsın by the way de işte. Arkadaşlar Luyindama olarak yapıyorum yine bir şeyler. Kerem de bizim kalemize gol atıyor.
<laughs> Geri kurtardı.
Kerem iz üstünden bizim kaleye getirdi o topu ya. Yapma yapma deli.
Tamam. Abi Kerem el altından satıyor bu arada.
Bence de satıyor ya.
<laughs> Şuna bak abi.
Oha! Lan!
At onu. Ha.
Gol.